Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Süper Lig Soccer oynayacağız arkadaşlar. Bu tabi şeyde Roblox'ta. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Heron Poppy abiden görmüşsünüz tabi. Görmüşsünüzdür. Şimdi kodlar yazacağız arkadaşlar. Hop, oyuna girdik. 14.000 Kalimet o bunu mu alacağız? Ne alacağız abi? Lan ne oluyor? Şimdi 14.200 liramız var. Ben buna gideceğim. Aa. Tamam, o zaman buna gidelim. Orta saha olalım. Bu arada ben bu oyunu ilk defa denemiyorum. Sadece kodu yazdım. O kadar. Heron Papi abiden gördüm. Hadi. Hadi kanka. Vur. Gol be. Vur gol olsun be. Gol be. Yes, işte bu. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Koş. Lan. Lan kaleci yerinde mi? Hayır. Hadi be kanka. Alırsın topu ya. Adam yemin ediyorum Ronaldo gibi şey ya. Abi koşsana. Ha, buymuş lan. Ah be. Şş, buraya gel buraya. Şş, şş, gel gel. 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 Benim. Senin oyuncun benim oğlum, gel gel. Hemen atmış ya. Lan. Oha, bunlar çok şey ya. Ama adamlar 40 level ya. Arkadaşlar adamlar 40 level görüyorsunuz ya. Biz bunları yenemeyiz. Birader. Biz bunları yenemeyiz arkadaşlar ya. İki tane gol atmışız ama. Ama işte.
Ya oğlum. Ya hayır. Hayır. Koş koş. Ya ver la. Koş. Nereye attı lan o topu? Şuna baksana arkadaş. Adamlar 40 level ya. Böyle şey olmaz ya. Yani arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Adam abi bize 6 attı ya. Oha. Ayılar. Yavaş gelin biraz. Oh my god. 100 artı 100 point. Bizde de 50'lik adam var. Hayırdır. Hadi bakayım adam olun lan. İşte öyle. Ama maç bitiyor arkadaşlar. Dalın lan. Dalın. Random. He, burada Ronaldo yok. Ben her Rama'ymış onun adı ya. Artı 100 coins mi? Ay ben senin. Arkadaşlar ben 1500 olunca gold paket açacağım. Onu bekliyorum arkadaşlar. Neyse. İnşallah oyun kazanırız ya. Neyse. Oğlum hiçbir şey görmüyorum lan. Nereye koymuş? Çok kalabalık bura. Hadi birader bir Galatasaray çıksın da eğlenek ya. Niye zıplamıyor lan burada? Ha? He. Inter mi Milan mı? Inter mi ama Milan mı diyorum ya. Bolio Milan. Inter mi Manchester mı? Inter. Yok ben bunu seçeceğim, bunu seçeceğim, bunu seçeceğim. Bana ya. Hoppa, Interli olduk. Selam. Oo bak bunu işte bunu sevdim bak. Şu adam var ya bizi takımı taşır. Adamsın lan, adamsın pro. Adamsın. Hadi yaparız bizim takım. Gaza geldim lan bir anda. Hani lan tribün yok. Bak pro pasta oynayacağız pro. Pro bastır pro. Aha. Hadi pro. Gel pro. Şş. Lan gel. Pro. Pro. Gol be gol be. Trştibili dom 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 yes yes. W W E E. Çok güzel işte bu. Koş. Dom yes yes. Tibili tap. Rovaşata mı atıyor lan?
Artistik yapmanın ne anlamı var ki abi ya? Gel. Gel kanka. Kanka. Kanka buradayım kanka. Kanka. Aa kanka. Kanka. Buradayım. Ya kankacım ya. Versene buraya ya. Vermedin, gol atamadık işte ya. Zaten bir tane bile gol atamadım ben bu oyunda. Aa, tuttuk lan. Oğlum versene.
Hayır.
Ne kaçırdın? Kanka. Kanka. Kanka koş. Aldık topu. Bastır. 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 Pro. Gel pro. Ya pro. Aldım. Attım. Gol be. Gol be. Gol attık be. Gol be. İlk defa gol attım be. Gol. Gol. Gol be. Gol be. Gol hep be. İlk defa gol attık la. Ben ilk defa bu oyunda gol attım arkadaşlar. Bu oyunun devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanka bana gel bana. Ben senin oyuncun. Aa koş. Kanka ne? Top nerede kanka? Ver. Ama arkadaşlar çok güzel gol attık ya. İlk defa gol attım. Evet. Alamadık arkadaşlar ya. Lan. Ay ananı seni. Allah Allah ya arkadaşlar yemin ediyorum var ya. Nasıl alamadım ben o topu ya? Ben anlamadım. Kayınca heyecanlanıyorum yemin ediyorum bak. Neyse yeniliyorlar ya. Pro sayesinde yeniyoruz. Bir de benim. Vur dik. Dik. Dik buradayım kanka. Kanka buradayım kanka. Kanka.
Kale değişelim mi? Kale değişelim mi kale? Kale değişelim mi? Ya ben senin var ya arkadaşlar. Ya Allah Allah. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Lan dur, oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum, dur. Oynayamıyorum. Dur lan dur. Dur. Aha ne oldu lan? Kırıldı mı lan? Yok, kırıldı. Aa, gol atmışız. Allah, gol attık. Kapıyı kapatayım dedim. Neyse. Gol attık be. Yes be. Adamsın be. Kapıyı kapatayım dedim. Ayağımı kırdım ya. Şey düştü. Neydi onun adı? Hadi oğlum. Ver oğlum pası ya. Gol be, gol be, gol be, gol, gol, gol. Gol be. İşte bu. Ne yapıyor la? İşte bu. Yeniyoruz. Hadi pro be. Pro be, pro, pro, pro be, pro be. İşte bu. İşte bu pro, işte pro. Kayacağız birader. Bak kayacağız. Kayacağız, tamam mı? Oğlum tıklıyorum, niye kaymadın ya? Kanka. Kanka beni gör. Beni gör. Beni gör. Gol be. Ne? Kaleye gidiyordu top. Ama top kaleye gidiyordu birader ya. Bas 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 bas. Koş. Kanka buradayım. Kanka. Buraya gel. Gel böyle. Gol! Ah! Ağzına tüküreyim ben senin ya. O atamadı. Ama olsa yine kazandık. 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 Bakın ben buradayım. Olivia geldi mal. Uuu 500, 300, 600, 700, 800. Aa, 200 daha lazım bize.
Allah Allah. Bu arada arkadaşlar kod SLS Comp. Şu store'dan mı yazıyorduk ya? Tax mi? Bot Elite değil. Heh. Bu arada arkadaşlar kod SLS Comp büyük yazacaksınız arkadaşlar. Ben aldığım için. Oo, Haaland'ın takımına giderim. Su yaptık. Aa, bu Haaland. Abi Pro nerede? Pro orada olmasın. Lütfen. Lütfen. Pro çıktı mı? Pro yok mu? Olivia var. Bizde Haaland var. Olivia yok mu ya? Aman Olivia diyor. Pro yok mu ya? Pro olsun lütfen abi ya. Pro oyundan çıkmış abi. Neyse, morali bozmak yok. Hadi geçte dal. Ya abi nasıl? Tut onu. Ağzına tüküreyim ya. Kanka kanka kanka. Gel kanka. Kanka. Oğlum geriye çeksene topu. Ya Allah Allah. Topu geriye çek birader ya. Ne olur şimdi gidiyorlar. Ha. Ben de burada bekleyeceğim ya. Bana ne. Senin internetin gitti galiba. Koş. Bastır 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 bastır. Kanka. Kanka böyle gel. Kanka. Kanka. Topu aldık. Hop. Sıyrıldık şuradan. Hop. Diktik topu. Geliyor da yine. Abi çık ya atayım da. Çık da atayım ya. Herkes önüme çullanıyor abi ya. Takım arkadaşlarım da çullandı birader. Karıştı orası. Bekle geliyorum lan. Oğlum nerede lan top? Kanka koş. Birader. Birader gel birader. Şş, Olivia. Olivia. Oha Olivia. Kanka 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 kanka. Nerede lan? Ha orada. Kanka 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 kanka. Nerede lan? Aa, gol be. Tırş dibili dom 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 yes yes. W W E E. İşte bu. Yes. Top. Nerede? Orada, orada, orada. Koş.
Hayır. Evet. Nerede? Top nerede? Orada, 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 orada. Bekleyeceğim, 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 bekleyeceğim. Hayır. No bro, no bro, no bro. Gitme, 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 gitme. S, W, W, E. Aldım topu. Aa! Ya tam atıyordum ya. Hadi oğlum. Vurdu, gol olsun abi ya. Vur gol olsun ya. Hadi. Ya abi nasıl? Çok şey yere atıyor. Aldım topu. Diktim. Hadi. Vur. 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 Gol be. Gol be. Gol be. Asist yaptım be. Asist yaptım be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Oha. Oğlum adam helikopter. Helikopter. Helikopter yaptı. Birader koş. Birader koş. Birader koş. Birader koş. Ya kaysana. Çok stresli bir. Koş. Kanka. Kanka. Olivia. Olivia. Bastır. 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 Aha aldım topu. Dik şuraya. Gol. Gol. Gol attık gol. İşte bu gol. İşte. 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 İşte bu. İşte bu. Üçüncü golü biz atıyoruz. Kanka. Kanka gel. Top nerede lan? Heh. Rovaşete çekeceğim. Allah. Vur kanka, gol olsun be. Gol olsun be. Gol olsun be. Vur gol olsun be. Gol olsun be. Gol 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 işte gol işte gol gol. İşte bu. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı, bir de güzel bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu 50. videom. Hayırlı olsunu alırız arkadaşlar. Bir bu kadar daha olsa 100 video olacak. Alamadım.
Almamamamamamamamam. Aha. Hadi birader. Hadi birader. Ya birader ben senin var ya birader. Top nerede birader? Lan kaleci. Kaleci. Koşuyorum. Koş. Ya son anda bitti ya. Aldım. Diktim. Hadi oğlum. Al topu. Hadi ya. Koş vur. Asist yapmış olayım lütfen. Gol be. Gol işte bu, gol işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu.
İşte bu, işte bu.
Aynen aslan, işte bu.
Hadi.
Ah be, alamadık ya.
Gol.
Değil mi aslan?
Gitti.
Aynen alamadık aslan, neyse. Sıkıntı yok.
Gitti.
Aha topu tuttu. Aferin lan Olivia ve kazanıyoruz. Kazanıyoruz.
Gol.
Evet gol yaptık, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Ben buradayım, kazanıyoruz. İşte bu.
İşte bu.
İşte bu. Artı 500 coin.
Bu.
İşte bu, işte bu. 4 kişiyle yaptık bu maçı. İşte bu, işte bu, işte bu. Bir tane daha maç, bir tane daha maç yapacağız. Önce bir sonra gelip 1500'lük paketten açıyorum. Ne çıkıyor? Allah'ım lütfen krampon çıksın. Allah'ım, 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 Allah'ım. Bu ne ya? Bu ne abi ya?
Abim bu ne?
Abim bu ne?
Ne bu ne?
Ya bu ne ya?
Agan boyu.
Kostümümüzü geliyoruz. Emotes bu, tamam.
Taklit.
Tamam bunu taktık. Kaleci olursak onu yapacağız. Real Madrid GK'si boş. Uy, kaleci eldivenlerimiz çok güzel. Ben kaleciyim birader. İlk defa kaleci oluyorum arkadaşlar. İnşallah tutmaya başarırız. İnşallah. Duvarlarınızı bekliyorum. İnşallah tutarım.
Geliyor.
Gidiyoruz.
Geldik.
Geldik. Melemen, melemen. Oha, ilk dakika bir gol bir. Nerede gol attınız la? Uhu. Çok güzel. Evet.
Aa, kulağım. Aa, kulağım derdi.
Kaya.
Oha oğlum. Beni düşürdü ya, kafamı kırdı ya.
Kafa. Kırdı. Kafa. Di. Oluyor. Hadi. Baba oldu baba oldu.
Hadi beyler ya, gol atın ya. Lütfen gol atın.
Oldu. Bitti.
Lütfen gol atın. Lütfen gol atın.
Oldu.
Lütfen gol atın. Lütfen gol atın. Lütfen gol atın.
Bitti.
Gol atın. Gol atın. Gol atın. Gol atın.
Bitti.
Gol atın. Gol atın.
Bitti.
Ha.
Bitti. Bak.
Hocam hayır. Kalk. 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 Ha. Çıkın. Bir kere tuttum. İşte bu. Bir kere tuttum.
İşte bu. İşte bu.
Evet aslan, işte bu.
Hadi.
Hadi aslan. Bastır aslan.
Hayır.
Gaz ver bana, gaz. Vaa! Vaa! Oğlum her şeyi tutacağım lan.
Hadi babası.
Kaplan panterim kam.
Babası.
Hayır. Tam üzülme üzülme. Ne oldu, küstün mü?
Hayır, gidiyorum.
İyi git.
Hayır, gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar hemen küsüyor ya. Neyse arkadaşlar. Yalnız bunlar çok fena geliyor. Bizimki aldı işte bu. Oğlum kalenin içine de girme şimdi, kayacağım şimdi sana. İşte bu, ikinci golü atıyoruz. İkinci golü atıyoruz. İkinci golü atıyoruz. İşte bu. Ben kaleye geçeyim yine. Çok güzel. Kaleci eldiveni de denemiş oldum arkadaşlar. Bakın. Anahtarlı bir şey galiba, bakayım. Aynen. Evet arkadaşlar. Hadi bizim takım yeneriz. Hadi. Oha abi. İşte bu. İşte bu, yendik. Yenemedik, daha bitmedi maç. Ay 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 ay. Abone olup like atmayı ve güzel bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aslan bir susar mısın? Canım bak, cicim bak bak canım.
Melemen melemen. Tutamadım o topun ben ta gelmişini geçmişini tüküreyim ben ya. Neyse beyler, öndeyiz beyler. Cana sıkmak yok, ne oluyor lan, deprem mi oluyor, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra gelelim. Ya da gelmeyelim ya. Ya da gelelim. Hadi görüşürüz ve bye bye.